Nasıl duruyordu la? Nasıl kaçtı? Aa, çekilin. Ya hiç orada durulur mu lan, size çekilin demedim mi ben? Aa, çizildi mi la arabam? Aa, şu arabamın haline bakın, çukurda kaldı. Aha. Ana gardiyanlara bak lan, siz niye yattınız da? Uykunuz mu geldi yoksa? Gidin gidin içeride yatın.
Aa, ne uykusu, bizi arabanla çarptın. İşini bitireceğim. Yapıyorum kılıcımı. Bakın. Alalım. Uzun elmas kılıç. Gördünüz mü? O zombilerin hepsinin işini bitireceğim şimdi. Neredeler?
Aha. Ne yapıyorlar la?
Ana! Uzun elmas kılıcımı görünce nasıl korktu. Oo, şimdi bu kılıcımla sizin işinizi bitireceğim lan sizin. Aa! Şaşırdılar, gördünüz mü? Al bakalım. Niye sinirlendiniz la? Alın bakalım. Allah sinirlen.
Yazıyorum. Ha, pardon, isminiz neydi? Adım Mahmut. Mahmut Bey, tamamdır. Ana, ne yapıyorsunuz la burada? Ana, polis bey geldi mi la? Çaktırma, geldi. Geldi mi? O çaktırma dedim. Ya ben ne yapayım la? Ana, nerede la bunlar? Hiç göremiyorum.
Aa, ikinizi de şimdi vurmadan hemen hapse girin.
Ana, nasılsın la? Ben de seni ne kadar sevdiğimden bahsediyordum.